Arkadaşlar merhaba. Bugün YouTube'da ilk yayınımı çekiyorum. Ve ben herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başlattım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada PUBG Mobile yayınları da gelecek. Şeylerle. Bir dakika. Nita bak. Anlaşabiliriz. Allah Allah. Nita bak. Yapma. Seninle bir hesaplaşmaya kalalım biz. Ben sana orada göstereceğim. Aa. Burada bir yerde. Hepsi burada hatta. Ben hayır bir dakika. Alır mıyım? Alır mıyım arkadaşlar sizce? Hadi. Hadi. Abi. İnternet. Hadi bakayım ya. Bu kadar be. Arkadaşlar bu arada bayağı jetonum vardı. Bir 1200 tane jetonum vardı. Hala bitmedi. Arkadaşlar ve kutularımı da biriktireceğim. Bir sonraki kutu açılımı videomuz için biriktireceğim. Yukarı bir bakalım neler var. Cin var. Arkadaşlar Cin güzel bir karakter. Ben pek sevmem de. Sizi bilmiyorum. Çok güzel bir teklif var burada. 40 liraya. 3 mega abi çok ucuz bir teklif ya. Bunlar var. Bir dakika arkadaşlar. Bu mesaja ben bir bakayım. Suham İstanbullu. Hoş geldin.
<clears throat> Beyler bir sonraki yayınımızda PUBG Mobile çekmemi isteyen varsa şimdiden yazsın. Bu arada arkadaşlar Pro Gamer Ayaz benimle girsene Kaan yetişkin ben Kaan. Tamam kanka senle de girelim ama biz seninle arkadaş mıyız? Bizim klana gelsene. Ben sana bizim klanın adını vereceğim. Kanka bizim klana gel istersen. Ayaz ben Tuna. Ha sen Tuna, pardon ben de. Tamam kanka hoş geldin. Kaan kanka sen abi internet kötü. Ayaz ben Tuna Kaan için Poyraz'a girelim. Kanka şu an Poyraz'a giremem. Abi internet kötü ve yayın galiba gidecek arkadaşlar. Adı İstanbul'da. Beyler arkadaşlar yayın ara sıra kesilebilir. Çünkü internet biraz kötü. Beyler bir sonraki yayını PUBG mi açayım yoksa Brawl mı açayım? Beraber oynarız. Ha? Ne açayım? Bak kanka klana gel YT Brawl bunu yaz. Adı peki. Adı peki lan. Kanka YT Brawl bak büyük harflerle klana gel. Zaten biz 13 kişiyiz. 13 kişi ve kulübümüz de arkadaşlar zaten. Neyse inşallah beraber oynuyoruz. İnşallah kanka. Bu arada yayını beğenmeyi unutmayın beyler. Yayını beğenin. Yayına bakacağım bir dakika. Kaç dakika kalmış? Beyler yayında... Beyler yayını beğensenize. Yayını beğenin beyler. Fury Leon benim. Aynen Fury Leon zaten şimdiki. Kanka bari Dynamite'ı 25 rütbe yapsaydın iyi olurdu. Gelmedin kanka. Aa, dükkan yenilendi. Aga Poco'nun aksesuarı var. Benim 1000 altınım yok ama. Arkadaşlar kutuları açmak zorunda kalacağım. Çünkü Poco'nun aksesuarını almak istiyorum. Yapmaya çalışıyorum. Tamam kanka sen yapma, uğraş onu. Yaparsan seninle de bir yayın çekeriz. Aa, geldi. Kanka sen şu an yayını izliyor musun? Yoksa hem tek şeyde misin? Oyunda mısın? Anlamadım şu an.
Ben neyi seçeyim? Selamun aleyküm. Hadi. Arkadaşlar sizinle de yayınlara katılmamı istiyorsanız yayını beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir daha söyleyeyim, Pro Gamer Ozan'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ona abone olanı ben de abone oluyorum arkadaşlar. Bir dakika, çok kastı şu an. Arkadaşlar bir gün oynarız. Oynarız kanka. Abi yayın ara sıra kesilebilir. Dediğim gibi internette biraz sorun var. Bu yayını açınca sorun oldu. Bugün bir tane daha yayın açayım mı arkadaşlar? Bugün bir daha yayın açayım mı? Aa. Arkadaşlar bir daha yayın açayım mı? Kanka Tuna bugün bir daha yayın açayım mı? Açmamı isteyenler var mı? Evet. At. Tamam. Tuna bu arada yayını beğendin misin kanka? Beğenirsen çok iyi olur. Onu bir alalım. Of ya abi çok kötü oldu. Bu arada Kaan da saat kaçta? Kanka zaten kanala abone olduysan, bildirimleri açtıysan sana bildirim gelir. <clears throat> Abi Kaan'a yani yenilmesini istemiyorum ya. Aga be. Tek attılar. Beğendim çoktan. Sağ ol kanka. Yayına kaç like gelir sizce arkadaşlar? Yayına karar kanka, yayın gidip geliyor. Kusura bakmayın. Eğer yayın kesilirse cidden biraz sorun olur. Umarım kesilmez yayın. Arkadaşlar yayın kesilirse bana söyler misiniz? Yayın kesilirse bana haber verin. Ben de sana 100 like. Kanka 100 like zaten gelemez. Çünkü 100 takipçim yok. Ama 23 takipçim var. Ben 15 like bekliyorum aga. 15 like gelirse PUBG Mobile gelecek arkadaşlar. PUBG Mobile yayını gelecek. Gelmezse de Brawl Stars'lara devam edeceğiz. Umarım gelecektir. Zaten gelecektir. Aynen gelir ya. Yazıyor. Ne yazıyorum? Hemen bakalım. Yok ya Spike. Tamam.
Zaten başta Spike önerecektim de 10 seviye olduğundan dolayı önermedim. Abi inşallah bugün Poco'nun aksesuarını alacağız. Abi Spike ve El Primo girdik. En yüksek kupaları seçtik galiba. 100 like gelir umarım. Kanka 100 like gelir. İnşallah gelir de abi 100 takipçim yok. 100 takipçim olmadığından dolayı da gelmeyebilir. Aga Crow var. <clears throat> Bir de bu maçı alır mıyız sizce ya? Chat. Chat geliyorlar. Abi sıkıntı bak, benim internet bir de kötü. Hayır ya. Hayır. Abi çok kupa düştü ya çocuk. Çok kupa düştü. Yazık oldu. Kanka Spike'ı seçme bak. Çünkü sıkıntı olabilir. Savaş topu oynayalım mı? Savaş topu oynayalım kanka bir kere. Savaş topunda ben Jackie'yi seçsem. Kanka ben Jackie'yi seçebilir miyim? Ben sana bir savaşçı önereyim. Sen Tara seç kanka. Evet. <clears throat> Oynayın be. OYNUYORUZ be. Arkadaşlar yayının kalitesi güzel mi? Net gözükmüyorsa değiştirebilirim kaliteyi. Ver bana. Hadi. Aga be. Arkadaşlar yayını kapatmam gerekiyor. Ben birazdan bir daha yayın açarım. Yayını şimdilik kapatacağım arkadaşlar. Şimdilik kapatacağım. Sonrasında açacağım zaten. Bu golü atayım bari be. Neyse. Arkadaşlar o zaman birazdan görüşürüz. Kendinize iyi bakın.